Herkese selamlar. Bugün sizlere daire tanıtımı yapmak için buradayız. Toplam 30 dairemizin bulunduğu özel bir sitedeyiz. Bahçe katı bir daire tanıtacağız sizlere. Bahçe katı 2+1 dairemizin fiyatı 4 milyon 100 bin TL. Ciddi bir pazarlığımız da olacak. Ayrıca site içerisinde birkaç tane daha dairemiz var. Yani bahçe katı istemiyorum ben ikinci kat istiyorum derseniz ikinci kat dairemiz de mevcut. Toplam 30 dairemiz var. Güzel bir havuzumuz var. Bahçe katı dairemizde de deniz manzaramız mevcut. Biz sizlere tanıtıma havuz alanından başladık. Güzel bir havuz alanımız var. Ölçü olarak da büyük bir havuzumuz mevcut. Havuz etrafı da 30 daireye fazlasıyla yetecek büyüklükte. Havuzdan da deniz manzarasına sahibiz. Yani havuzunuzda yüzerken de deniz manzarasını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Dairemizin içerisinde de salonumuz ve bir odamız deniz manzaralı. Bir odamız arka cepheye düşüyor. Lokasyon olarak da güzel bir yerdeyiz. Denize yaklaşık 2 kilometrelik bir mesafedeyiz. Dairelerimizin hepsi sıfır, yeni yapı, daha önce hiç kullanılmadı. Şu an %60 civarında bir doluluk oranı var. Yazın tabii dolu oluyor. Burada geçen yaz kullanıldı burası. Yaklaşık 2 yıl önce inşa edildi. Yani bir yaz geçirdi sitemiz. Bu sene daha da düzenli bir hale geldi. Yeni sitelerin düzene girmesi 1-2 seneyi buluyor. Burası ikinci senesi olacak. İkinci senesinde daha da düzenli bir hale gelecek. Dediğim gibi 30 dairemiz var. Hepsi 2+1, hepsi aynı ölçülerde. Deniz manzaralarında farklılık oluyor. Ön cephedekilerin kesintisiz manzarası var. Sizlere tanıtacağımız dairenin de kesintisiz manzarası var. Hem deniz hem havuz manzarası var. Fiyatımız da emsallerinin çok altında, 4 milyon 100 bin TL. Şöyle çardak alanları oluşturulmuş. Burada da keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Bunların hepsi de deniz manzaralı. Kendiniz ya da misafiriniz geldiğinde burada ağırlayabilir, çayınızı kahvenizi keyifle içebilirsiniz. Bu da güzel bir avantaj. Ayrıca sitemizin içerisinde otopark alanımız da mevcut. Arabanızı otopark alanına bırakıp buradan evinizin içerisine geçiş yapabiliyorsunuz. Bahçe katı dairemizin çok büyük bir bahçesi yok ama yine de zemin kat daireler daha çok tercih edildiği için bölgede burası bir avantaj. Fiyat olarak da uygun fiyatta olduğu için fırsat niteliğinde diyebilirim. Güvenlikli bir site, otomatik kapımız var. Otomatik kapıdan geçip evimize ulaşabiliyoruz. Site 7/24 güvenlik kamerasıyla da izleniyor. Hem konuşuyoruz hem de yürüyerek dairemizin içerisine geçiyoruz. Yürüme yollarımız bu şekilde güzel doğal taşlarla işlenmiş. Bunlar da gayet güzel bir görüntüye sahip. Peyzaj olarak da güzel bir peyzaj çalışmamız var. Tabii zemin kat dairelerde kendi istedikleri şekilde dizaynlarını yapabiliyorlar. Havuz alanını tanıttık sizlere. Çardak alanımızı tanıttık sizlere. Burası da otopark alanımız.
Hemen karşıdaki kapıdan, otomatik kapıdan içeriye geçebiliyorsunuz. Güvenlik kulübemiz de burada. Bunu da görüyoruz. Otoparkımıza aracımızı bıraktıktan sonra dairemizin içerisine geçebiliyoruz. Şimdi zemin kattaki 2+1 dairemize geldik. Burası dairemizin bahçesi. Çok büyük olmamakla birlikte güzel bir bahçemiz var. Burası salonumuzun önündeki veranda alanımız. İstenirse buraya seramik de döşenebilir. Doğal taşlarla döşenmiş. Bu doğal taşlar da güzel bir görüntüye sahip. Bahçemiz buraya kadar geliyor. Komşuyla sınırımız buraya kadar. Burası bize ait olan bir alan. Dediğim gibi burayı çeşitlendirebilirsiniz. Hani burayı çim yapabilirsiniz ya da verandayı seramikle kaplayabilirsiniz. Ama şu an çakıl taşları var. Birkaç tane güzel çiçeğimiz var. Begonvilimiz var. Tabii bahar ayında olduğumuz için biraz yeşermiş yaban otlarımız da var. Bunların temizlenip düzenlenmesi gerekiyor. Sonraki süreçte istenirse salon alanı biraz daha genişletilerek burası bir kış bahçesi haline de getirilebilir. Buranın üstü bu şekilde bir büyütmeye müsait. Tabii istenirse, yani bir ihtiyaç olursa böyle bir avantajımız var. Buradan net bir şekilde manzarayı görebiliyoruz. Şöyle bu tarafa gel, buradan bir manzarayı gösterelim. Buradan deniz ve havuz manzarasına sahibiz. Havuz tam önümüzde kalıyor. Biz aslında en ön blokta değiliz. Arkadaki bloktayız ama önümüzde havuz olduğu için manzaramız kesilmiyor. Şahane bir manzaramız var. Bugün de hava biraz kapalı. Deniz çok net görünüyor mu emin değilim ama manzaranın kesilmeyeceğini görebiliyorsunuz. Dış alanımız, havuz alanımız, bahçe alanımız, otopark alanımız bu şekildeydi. Şimdi dairemizin içerisine geçelim. Evimizin bütün kapı pencereleri beyaz pimapenlerden yapılmış. Otomatik panjurlarımız da beyaz. Dikkat ettiyseniz evlerde, dış cephelerinde de beyaz renkler yoğunlukta. Bu da gözü yormuyor. Gayet şık görünüyor. Salonumuzun içerisine geçelim. Zeminlerimizde laminant parkelerimiz var. L şeklinde dönen bir mutfak dolabımız var. Çok böyle ihtişamlı bir mutfak dolabı değil. Düz konsepte yapılmış, güzel kullanışlı bir mutfak dolabı. Salonumuzda yaklaşık 25-28 metre civarında. Bunu da bu şekilde gösterdik sizlere. 2 adet odamız var dedik. Salonumuzun içerisinde sürgülü kapıyla bahçeye çıkışımız mevcut. Burada salonda otururken de manzarayı görebiliyoruz. Bir daha gösterelim manzaramızı.
Salonumuz bu şekildeydi. Şimdi denizi gören odamıza da geçelim. Orayı da gösterelim sizlere. Deniz cephesinde bulunan odamız da burası. Yaklaşık 8-10 metre civarında bir oda burası da. Çift kişilik yatağımız rahatlıkla sığar buraya. Bir de elbise dolabımız sığar. Buranın da dış alana çıkan sürgülü bir kapısı mevcut. Yine otomatik panjuru mevcut. Buradan da manzaramızın tadına varabiliyoruz. Yani yatağımızda uzanırken de denizi seyredebiliyoruz. Bu da güzel bir özellik diyebilirim. Şimdi diğer odamıza geçeceğiz. Şöyle bir koridor alanımız var. L şeklinde bir koridorumuz var. Burası bizim çelik kapımız. Evimizden giriş yaptığımızda bir koridor alanına denk geliyoruz. Sağda banyomuz, karşıda bir odamız, solda salon ve diğer odamız bulunuyor. Banyomuz da gayet kullanışlı bir banyo. Onu da şöyle kısaca gösterelim. L şeklinde bir duşakabinimiz var. Çamaşır makinesi için alanımız var. Termosifon için alanımız var. Banyo dolabımız mevcut. Klozetimiz karşıya yerleştirilmiş. Kullanışlı güzel bir banyo. Arka cepheye düşen odamız da bu şekilde. İki duvarı camla kaplanmış. Bu da evi çok boğmamış açıkçası. Daha ferah görünmesine sebep olmuş. Buranın da otomatik panjurları var. Hani sıcak olur ya da güneş gelir derseniz otomatik panjurlarınızı indirebilirsiniz. Oda ölçüleri birbirine eşit. Diğer iki oda da bu ölçülerdeydi. Salonumuzda yaklaşık 25-28 metrekare civarındaydı. 2+1 toplam 75 metre civarında bir 2+1 daire, zemin kat, bahçe katı daire. Bölgede bahçe katı daireler çok fazla tercih ediliyor. Bu da hani yazlıkta ayağımız biraz daha toprağa değsin mantığıyla yapılıyor. Bu tercihler bu şekilde yapılıyor. Burası da piyasa şartlarında deniz manzaralı ve havuz manzaralı en uygun dairelerimizden biri. Fiyatımız 4 milyon 100 bin TL. Pazarlığımız mevcut. Beğendiyseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.